Diyebiliriz abi.
Ya arkadaşlar, Bucak, Onaç Barajı Bucak için aslında bir değer. Ama biz bu değerin kıymetini maalesef bilemedi bizim buradaki idareciler şimdiye kadar. Orman işletme özellikle. Yani şurayı halka açabiliriz. Bak şu güzellik çok güzel. Müthiş bir güzellik. Burdur Belediyesi 10 metre 50 metre bir beton dökmüş diye iki dönemdir inan kime sorarsan git gölün kenarına bir bak diyorlar. Ama şöyle bir güzellik Bucak'a ihtiyaç. Biz buraya inan 10 gündür giremiyoruz. Yani aslında bir iki yıldır giremiyoruz. Yol kapalı. Yolu kapatmış orman işletmesi. Bak bugün açıldı. Şu güzellik, bak şu canlılık kötü mü oldu burada yani? Tamam, kışın su doluyor ama yazın çekiliyor buraya. Zaten yazın millet geliyor. Kışın kimsenin geldiği yok ki. Yani burası bir değer. Burayı değerlendirsek çok iyi olur. Burada balık da var. Bakın Afyon burada, Isparta burada. Ya Beyşehir burada ya Beyşehir. Konya Beyşehirler burada. Antalya Serikliler burada. Antalyalılar burada. Isparta burada. Afyon Sandıklı burada. Kütahya'dan gelen var devesi günü ya. Ya bu değeri, bu yani burayı biz değerlendirsek, bu burayı açsak, millet bir güzellik görse burada. Ya hakikaten Bucak'ın buraya ihtiyacı var. Ya bence öyle. Balık da var burada. Bu sene balık çıkmıyor tamam. Yani bir 5-10 gün önce ben bir 2 kiloluk almıştım buradan. Yani burada olması da iyi oldu bu organizasyonun. Ama 10 gündür de giremiyoruz işte. Bugün organizasyondan dolayı açtılar yolu, geldik. Yani mesela şu karşı taraflar değerlendirse, kepçe mepçe sokulsa, düzenlense, aydınlatılsa her türlü güzellik yapılabilir orada. Harika bir yer. Oraya bir asma köprü, şu karşıya mesela bir asma köprü yapılabilir. Asma köprüden oraya bir yol, yürüyüş yolları falan. Yani hakikaten burası çok güzel bir yer ama değerlendiremiyoruz nedense. Bence başkanım bu işi yeniden değerlendirecektir. Bu organizasyon iyi oldu. Kendisini saygı ve hürmetlerimi iletiyorum. Kendisini çok seviyorum. Ama bu halk, bu bizim isteğimiz yani halk olarak isteğimiz bu. Burası düzenlensin. Teşekkür ederim.